Evet arkadaşlar, mühendishanemden herkese selamlar. doksan altı model Toyota Corolla bir altı enjeksiyonlu aracımızın, yani kronik sorun mu diyeyim arkadaşlar size, artık bu e, çoğunda var mıdır bilmiyorum. E, şimdi arkadaşlar bu bagajın e, halısını, kilimini kaldırdığımızda şu arka köşeye, yani mesela sağdaki çamurluğun üstü benim bu tarafta oluyor arkadaşlar. Size şöylece göstereyim. Burada arkadaşlar kışın böyle bir nemlenme oluyor. Su geliyor gibi oluyor. Bu suyun nereden geldiğini e, araştırdım arkadaşlar biraz. Burada krikomuz da var. Kriko olan taraf, yani sağ taraf. Şimdi arkadaşlar bunu araştırırken e, şurayı tespit ettim arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar şu o e, plastik mekanizma şöyle gelip devam ediyor. Yağmur suyu şu oluktan giriyor içeri arkadaşlar. Buradan akıp arkadan alttan atıyor. Tamam bunu. Şimdi arkadaşlar şurada iki tane delik var. Bir burada, bir burada. Bir de buradan vidalı sanırım. Aşağıdan, yani arka taraftan içeriden vidalı. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir tırnaklı aparat var. Şöyle kameramız netleşsin. Şu tırnaklı aparatta arkadaşlar böyle bir sünger var arkadaşlar. Bu biraz yıpranmış gibi. Aynı şekilde burada da var bir tırnaklı aparat. Şimdi arkadaşlar şuralar delik zaten. Şu şöyle kaldırayım size. Şu şekilde kaldırdığımızda bu deliklere bunlar oturuyor arkadaşlar. Bu anaokul sınıfındaki çocukların kullandığı, ismini de tam bilmiyorum ama böyle sünger gibi materyal bu arkadaşlar. Arka tarafı yapışkanlı. Bundan arkadaşlar birer parça kesip şuralara yapıştırıyoruz. Bu şekilde çevirip şöyle olduğu yere bastığımız zaman zaten tırnaklar oturuyor arkadaşlar. Aynı şekilde bu tarafta. Bu şekilde tırnakları oturtturduğumuz zaman İnşallah o gelen buradan e, gelen damlacıklar oradan sızarak çamurluğun içinden arkaya geliyordu. Bunu tamamen kesecek inşallah. Herkese e, iyi çalışmalar diyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.